Uzaklarda geçen hafta. İspanya'nın güneyindeki Almerimar limanında Ma adlı tekneleriyle dünya turu yapan Mehmet Aksın Yeşim Biber çiftiyle buluşan Uzaklar 2 ekibi burada dostlarıyla vakit geçirirken bir yandan da yol planlarını ve Atlantik seyrinden önce halledilmesi gereken tamiratları yaptılar. Havanın el vermesiyle sonunda Almerimar'dan ayrılan ekipler uzun bir etabı geride bırakmak üzere olmanın verdiği mutlulukla yol alırken büyük bir yük gemisiyle çarpışma rotasına girmiş ve ciddi bir kazayı son anda atlatmıştı. Marmaris'ten dünyanın ucu tabir edilen Horn Burnu'na, yani Güney Amerika'nın en güney ucuna ulaşmak için yelken açan Uzaklar 2, Akdeniz'in Atlantik'e açılan kapısı Cebeli Tarık'a doğru yol alıyor.
O deminki Nassau bandıralı gemi, Nautilus muydu neydi? Az daha yani şimdi gece falan olsa üstüne işte çıkmak işten bile değildi. Adam önümüzde, yol hakkı tamamen bize ait. Ama hiç yani gündüz görüyor bizi. Şeyden görmekten görüyor. Köprüde görüyor çünkü köprü üstünde yanlarında güvenlik denilen yere şuradan bakıyor. Üstümüze geliyor. Yani çarpışma rotasındayız. Hiçbir şans yok. Yol hakkı tamamen burada adam. Hani yelkenler de böyle tertipte ayı bacağı hiç manevra kabiliyeti yok teknenin. Yani dönmek istesen dönemezsin. Mecburen Cenova'yı sardık. Başlattık tekneyi, kıçından sıyırdık. Ama arkasından da bayağı bir telsizden de cevap vermedi. 16. kanaldan aradı. Anladı tabii. Anladı. Kertenkele olduğunu, kertenkele. Burada yani böyle hani kurallar var ama kurallar burada biraz da orman kuralı, daha doğrusu işte orman kanunu gibi, kim büyükse o kendisine yol hakkı onda Şimdi Cebeli Tarık Kayası'na doğru gidiyoruz. Kaldı. Epey dümen kullanıp diyorum. Çünkü tam iğnecikten geliyoruz. Yani tam yelken Kavançoğlu'na doğru. Cebeli Tarık bir yerde gayet simge gibi Akdeniz'in artık yine Akdeniz'in sonuna gelindiğini işaret ediyor. Yani bir boydan öbür boya Akdeniz'i kazasız belasız geçmiş oluyoruz. Bu anlamda çok seviniyor tabii. Yani Akdeniz bize düne kadar, dün akşam kadar hakikaten çektirdi. Zaten kış mevsiminde Akdeniz'den daha fazlasını da beklememek lazım. Daha önce de söylemiştim. Akdeniz yelken tekneleri için çok iyi bir yer değil. Hele mevsim kışsa hiç değil. Ama son gün işte bu son 132 millik etapta çok güzel başladık. Hatta 12 saat boyunca hiç indirmeden asimetrik balonun teknenin üstünde kaldı, bizi götürdü. Bugün de öyle. Motor kullanmadan buraya kadar geldik. Cebeli Tarık Kayası.
Cebeli Tarık Kayası'nı gördük. Evet.
Cebeli Tarık, binlerce yıldır denizcilerin ve ufkun ötesini merak edenlerin önündeki kapı. Cebeli Tarık Kayası, okyanusun kapısındaki gardiyan gibidir. Bu kayanın eşi, yani tarihsel adıyla Herkül sütunlarının ikincisi, 8,5 mil uzakta, Afrika kıyısının kuzeyinde nöbetine devam eder. Güneydeki kayanın adı Abila'dır. Kuzeyde ekibimizin şimdi yaklaşmakta olduğu kayanın adı da Kalpe'dir.
Cebeli Tarık Kayası'na 3 mil kaldı. Arkadaki kayalık Cebeli Tarık Boğazı'nın girişinin simgesi olan Cebeli Tarık Kayası. Cebeli Tarık İngilizlere ait ayrı bir bölge, İspanya sınırları içinde ama İngiltere'ye ait bir yer. Girmek için de çok ciddi bir izin gerekiyor. Zamanında İngilizler almış burayı. Şimdi biz burnu döndükten sonra geniş Cebeli Tarık koyunun doğu yakasında Cebeli Tarık'a giremeyeceğiz bu Cebeli Tarık şeylerine. Çünkü bizim oraya girmek için vizemiz yok. Cebeli Tarık'taki marinayı geçer geçmez hemen biraz ilerisinde havaalanının yanında bir koy var.
Linea diye İspanya'ya ait. Oraya demirlemeyi planlıyoruz. Ben oranın yani tekneler için demirleme imkanı İspanya'ya ait olduğunu daha yeni öğrendim açıkçası. Daha önce ben orayı da Cebel Tarık'a ait zannediyordum ama tam sınırmış orası. Oraya demirleyeceğiz. Orada bir iki gün kalacağız. Ben yazılarımı yazacağım. Ondan sonra belki Tanca'ya, belki de Kanarya Adaları'na doğru yolumuza devam edeceğiz. Seyrimiz çok iyi geçti. Aşağı yukarı daha bitmedi tabii ama buraya kadar çok iyi geçti. 132 millik bir seyirdi. Dün öğleden önce çıktık. İşte bugün öğle saatlerinde varıyoruz diyebiliriz. Dediğim gibi bu Cebeli Tarık Kayası Akdeniz'i geçen tekneler için, hele bizim gibi yani tekneler için, yelkenliler için bir simge. Artık Akdeniz'in bittiğinin ve okyanusun biraz ileride olduğunun habercisi, onu müjdeleyen bir burada bir heykel gibi, evet, anıt gibi duruyor.
Anıt.
Biz de kazasız belasız işte buraya kadar neredeyse 2000 mile yakın Akdeniz geçişini tamamlamak üzere son millerdeyiz. Bir 50 mil sonra falan Atlantik'e çıkacağız. İşte bunun şerefine bugün güzel de bir balık geldi. Bakalım akşam onu yiyeceğiz. Çok güzel geçti. Her şey çok iyi, çok yolunda. İnşallah bundan sonra da seyirlerimiz böyle güzel geçecek.
Ben de Cebeli Tarık Kayası'nı çok merak ediyordum. Fotoğraflardan gördüm. Birçok seyahate çıkan denizcilerin önünde fotoğraf çektiklerini ve arkasındaki o heybetli kayayı çok merak ediyordum. Gerçekten de heyecan verici, çok güzel bir yer. Ve dün gece de çok güzel bir seyir yaptık. Onun verdiği huzur ve rahatlık ve sabah da Yunusların bize eşlik etmesi gerçekten bugünü daha güzel kıldı. Benim için bugün ve yarın çok önemli. 4 sene önce 22 Aralık'ta annemi kaybetmiştim.
Aa, doğru.
Ve annemi kaybettiğimin ertesi sene yine denizlerdeydim. Çünkü annem denizi çok seviyor ve gezmeyi çok seviyor. Bu seyahati de ben denizi ve gezmeyi çok seven annem için yapıyorum.
Evet.
Yarın tam 4 sene oluyor gideli. Yalnız beni tek üzen şu an babam yalnız, onu da çok seviyorum. Umarım döndüğümüzde sağlıklı, güler yüzlü karşımda görürüm.
İnşallah hep sevdiklerimizi sağlıklı ve yanımızda göreceğiz.
Tabii ki burası heyecan veriyor çünkü Osman'ın da dediği gibi 50 mil sonra Atlantik'e çıkacağız. Uçsuz bucaksız Ucu bucağı var ama görünmeyen. Güzel bir seyahat olacağına eminim Atlantik'te. Buraya kadar zorluydu, güzeldi ama Atlantik'in
Keyifli olacağını diyelim.
daha keyifli ve daha mistik olacağını düşünüyorum.
Okyanus dünyasına gidiyoruz. Orası başka bir dünya.
Ülkesi diyorum ben oraya. Okyanus ülkesini görmeye gidiyorum.
Cebeli Tarık binlerce yıl uygarlığın beşiği Akdeniz'de yaşayan toplumların hayallerini süslemiş, tarihin en önemli boğazlarından biridir. Asırlar boyu insanların uygar hayatın bittiği ve ardında karanlıkların başladığına inandığı kapıdır burası. Okyanus ülkesinin kapısı. Uzaklar 2 ve Ma tekneleri Cebeli Tarık kayasının hemen yanında demirde yatıyorlar. Akdeniz'den çıkmak için sabırsızlanan tüm denizciler için Cebeli Tarık kayasına bu kadar yakın olmak heyecan vericidir. Denizciler bu noktaya kadar sağlıklı bir şekilde gelmiş olmayı yine birlikte güzel bir akşam yemeğiyle kutluyorlar.
Bu kadar yakındaymış, ben göremedim.
Rüzgardan olmuş değil mi?
En son yakında şeyler olmuş. Zaten kimse görünce yakına geldik de.
Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, bu Cebeli Tarık'a varışımızın şerefine tekrar.
Hadi bakalım.
Katarina. Şeref.
Aramızda şu anda olmayanların da adına kadehimi kaldırıyorum.
Onlar da geldi Cebeli Tarık'a.
Cebeli Tarık'ta biraz soluklanan Uzaklar 2 için artık demir alma zamanı geldi. Daha alınacak çok yol var. Cebeli Tarık'tan ayrılan denizciler İspanya'daki son uğrak limanları olan Tarifa'ya doğru yol alıyor.
Aşağı yukarı 3,5-4 knot arasında yapıyoruz ama tabii akıntılar var. Cebeli Tarık Boğazı'nın akıntıları tamamen gelgite bağlı bir akıntı sistemi var burada. Bunları çevireyim de. Buradaki devamlı olan akıntı İstanbul Boğazı'nda olduğu gibi devamlı bir akıntı var, yüzey akıntısı. Atlantik Okyanusu'ndan Akdeniz'e doğru yaklaşık 1-1,5 knotlık bir akıntı hep var. Bir de Medcezir akıntısı var. O da işte 6 saatte bir Medcezir'e göre, yani suyun yükselmesine alçalmasına göre oluyor. Şimdi bizim hesabımıza göre Cezir'den 3 saat önce sular doğuya doğru akacak. Yani şu anda suların doğuya doğru akmaya başlaması lazım. Bu günlerde kuvvetli akıntı. Çünkü ayın yeni ay karanlığı var şimdi. Malum dolunayda ve yeni ayda akıntılar, medcezirler, her şey daha kuvvetli oluyor. Ayın çekim gücünden dolayı. Biz de hesapladık, saat tam 3'te o Punta Carnero burnundan Boğaz'a girdik. 3'te akıntının dönmesi lazımdı. Yani şu anda akıntı yok gibi bir şey benim hesabımda. Çünkü yani yani akıntısız şeyde havada yelkende bu rüzgarda bu süratle gideriz zaten. Ama akıntının olmaması da iyi bir şey. Çünkü akıntı aleyhimize olsa zaten 1,5 knot akıntı var. Bir de o olsa çok zor olacak yelkenle söktürmek.
Atasoy ve Karasu sert rüzgarlar bekledikleri bölgede çok keyifli bir hava yakalıyor ve Ma teknesi eşliğinde Tarifa'ya doğru oldukça rahat bir seyir yapıyorlar.
Tarifa'ya giriyoruz. Cebel Tarık'tan sabahleyin çıktık. İspanya'daki son limanımız, anakarasındaki son limanımız Tarifa'ya giriyoruz. Burası küçük bir şehir. Aynı zamanda sörf merkezi. Sevimli bir yer. Kalesi var. Daha önce ben kalmıştım burada. Yarın sabahleyin de erkenden veyahut da işte Medcezir akıntısına göre erken olması gerek yok. Tanca'ya geçeceğiz. 16 mil Tanca buradan. Cebel Tarık'tan burası da yine aşağı yukarı 15-16 deniz mili. Kısa bir seyir olur. Hava güzel.
İspanya'nın en güney ucu olan Tarifa, Endülüs bölgesinin önemli bir kenti. Tarifa'nın tam güneyinde ise Afrika kıtasının Cebeli Tarık Boğazı'na hakim ülkesi Fas yer alıyor. Denizciler Tarifa'da kısa bir mola verdikten sonra Fas'ın Atlas Okyanusu kıyısında yer alan kenti Tanca'ya geçecekler.
Osman teknede bilgisayarları ayarlıyor. Çantaya koyduk.
Burası Tarifa. Bugün 26 Aralık sanırım. 26 Aralık. Dün girmiştik, dün akşam girmiştik. Tarifa İspanya'nın Cebel Tarık Boğazı'ndaki sevimli küçük bir şehirciği. Aynı zamanda Tarifa Akdeniz'in en rüzgarlı yerlerinden de bir tanesi. Sörf cenneti diye de geçiyor burası. Yazın yüzlerce, binlerce kişi bu sahillere sörf yapmaya geliyor. Karşı sahil Afrika, hemen 15 mil güneyde Afrika sahilleri var. Açık havalarda sanki elini uzatsan değecekmiş gibi yakın gözüküyor. Buradan düzenli olarak Tanca'ya hızlı feribotlar çalışıyor. Feribotların üzerinde Tarifa Jet yazıyor. Tanca Tarifa 35 dakika diyor. 35 dakikada götürüyorlar. Kocaman şeyleri böyle limana sokup çıkarmaları, burada manevra yapmaları hakikaten görülecek şey. Burası aynı zamanda bir balıkçı. Balıkçı limanı. Cebeli Tarık Boğazı malum balık açısından çok zengin. Çok çeşitli balık var. Hem okyanus balığı hem Akdeniz balığı. Yani bizim İstanbul Boğazı nasıl zenginse balık geçişleri açısından Cebeli Tarık Boğazı da en az onun kadar, hatta daha fazla balık çeşidi barındırıyor ve çok balıkçılık var burada. Ben Tanca'da da görmüştüm. Akla gelebilecek her çeşit balık ve bol. Yani İspanya'yı balığa doyuran yer burası Cebeli Tarık. İspanya, hatta Avrupa'yı besleyen, balık açısından besleyen önemli bir merkez.
Tarifa, stratejik konumu nedeniyle binlerce yıldır yerleşim merkezi olarak kullanılıyor. Romalılar burayı asırlarca ellerinde tutmuşlar ama Arap akınları sonunda 10. asırdan itibaren Müslümanların yoğun olarak yaşadığı bir bölge halini almış. 15. yüzyılda İspanyolların Katolik kralları Katolik olmayan herkesi ülkeden kovuncaya kadar da öyle kalmış. Çok kültürlülüğün önemli simgelerinden olan Tarifa'nın adı da ilginç. Bir rivayete göre dünya limanları arasında ticari gemilere belirli bir tarife karşılığında ücret talep eden ilk liman burası olduğu için bu adı almış. Bir başka rivayetse Kuzey Afrikalı kabile lideri Tarif İbni Malik'in adında.
Bugün 29 Aralık, Tarifa'dan hareket ettik. Rotamız Tanca. Arkamdaki burun Avrupa kıtasının en güney ucu. Tarifa'da zaten Avrupa'nın en güneyindeki yerleşim. Burası aynı zamanda Atlantik Okyanusu ile Akdeniz'in kesişme noktası. İskelemizdeki sular Akdeniz'e ait, sancağımızdaki sular ise Atlantik Okyanusu'na ait. Biz tam sınırdan Tanca'ya doğru 218 rotasında iniyoruz.
Denizciler artık Akdeniz'e veda ediyor. Uygarlığın beşiği Akdeniz'i kulaç kulaç dümen suyunda bırakan Uzaklar 2, Atlas Okyanusu'nun sularına değmeye başlıyor. Atasoy ve Karasu'nun şimdiki hedefi Fas'ın Tanca Limanı. Fakat Atlas Okyanusu'nun Akdeniz'e sürekli akan suları çok güçlü yüzey akıntıları oluşturuyor, bu da bölgede ürkütücü anaforlar yaratıyor. Uzaklar 2 ekibi bu anaforlardan rahatsız. Onları ancak Atlantik'in mavi ve serin suları rahatlatabilir. Ve hedeflerine ulaşmak için toruvarlarında artık yalnızca birkaç mil var. Uzaklarda gelecek hafta. Afrika sahillerine geçecek Uzaklar 2, keyifli bir seyrin ardından Fas'ın boğaz kıyısındaki ünlü kenti Tanca'ya demirleyecek. Daracık sokakları, güler yüzlü insanları ve tarihi yapısıyla insanı büyüleyen Tanca'da keyifli günler geçirecek olan denizciler için bakalım bir sonraki uğrak limanları olan Fas'ın başkenti Rabat'ta işler planladıkları gibi gidecek mi?